Hayırdır genç? Yüzünden düşen bin parça.
Sen de beni kandırdın be Cevdet abi.
Genç, inanmadığım hiçbir şeyin altına imza atmam ben.
Ya bırak Allah'ını seversen Cevdet abi ya. Hani sevdiğin yanı cennetti? Cennete gidiyoruz diye gittik, elimize verdiler.
Hoş geldiniz Sebahattin Bey.
Davete icabet etmek gerekir dedim.
Sebahattin Bey'in pardüsüsünü alır mısın Anderson?
Baş üstüne efendim.
Anderson mı?
Beğenemedim yavşak. Lan yazın sıcağında giydiğin şeye bak, Allah cezanı versin senin.
Ayakta kaldınız Sebahattin Bey, oturmaz mısınız?
Bir de Sabahattin Bey çıktı başıma.
Allah Allah, bu işte bir aksilik var ama. Seni seviyorum dedin mi lan sen kıza? Sordun mu? Kapandın mı ayaklarına?
Fırsat vermedi ki ibne. Biz gülün kralını verdik, yüzümüze bile bakmadı. Adam diken verdi, bir cilve, bir cilve, Allah tamam yani.
Harika bir espri anlayışınız var, bayıldım.
Deve, diken ve insan üçlemesi denir buna genç. Neyse sen şimdi bunları bırak da baştan anlat bakalım mevzuyu. Benim kafam karıştı lan.
Ya abi her şey güzel başlamıştı ilk başta. Adam bana insan gibi geldi. Böyle ütülü giyiniyor, insanların boynuna sarılıyor, öpüyor. Ben bile hayret kaldım, şaşırdım yani.
Bak ibneye ya.
Sonra bir gün Demet Hanım'ın pencereden gördü bu, ağzı sulandı. Ben bir şey demedim tabii. Aynı gece ben ikisini camdan gördüm. Koşarak içeri bir daldım, Demet Hanım'a söyledim, inkar etti. Yok canım. Sonra beni evden kovdu. İkisi birleşip bir de beni yemeğe davet ediyorlar. Beni niye yemeğe davet ediyorsunuz? Arkadaşım hadi ne anlatacaksan anlat. 2 gündür yarım ekmek peynirle duruyorum ben ya. Aha bitmeyecek bu. Bitmeyecek.
Hayatımın en acı yıllarıydı.
Vlad Bey, bu nedir şimdi?
Bu bir robot resim Demet Hanım. Transilvanya'da zabitlere çizdirmiştim. Kara kalem.
Arkadaşım sen burada nereye varacaksın ya? Biz yemeğe geçmiyor muyuz?
Birazdan ben seni doyuracağım. Seneler önce Osmanlı'nın zindanlarına düştüğümde bu adamın akrabalarından birine rastladım.
Padişahım! Padişahım!
Bir sus lan! Oğlum padişah bir iş için Kırım'a gitti diyoruz. Car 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 car. Bir sus lan!
O zaman başka bir yetkili çağırın buraya.
Oğlum sen ne dangalak adamısın sen ya. Burada tek yetkili kişi benim diyorum sana. Kaleyi içeriden fethedeceksin, içeriden.
Ha. Peki ne istiyorsun bu iş için? Açık konuş benimle.
Koca vali olmuş adamsın, eşek değilsin ya. Atarsın güzel bir şey artık.
O zaman şöyle yapalım. 15 kese altın vereyim. Ne diyorsun? Ver elini anlaşalım. Ne diyorsun? Ver elini, ver elini anlaşalım.
Gel şu keseleri 20 yapalım, el sıkışıp helalleşelim.
Tamam 20 olsun. Ver elini anlaşalım.
Tak!
Ne bu? Oldu mu şimdi bu?
Bizde vergilendirilmiş kazanç kutsaldır. Sen Osmanlı'yı ne sandın osuruk? Vergini ödeyeceksin, halka zulmetmeyeceksin.
Her şeyimi kaybetmiştim. Özgürlüğümü, ülkemi. Ama Isabel'in beni bekliyor sanıyordum.
Bizim emmoğlu sizi oralara isyan bastırmaya gitti. Ne hikmetse daha geri gelmedi.
Amcaoğlu kim?
İsmi Kara Fuat. İyi isyan bastırır, iyi isyan bastırır. <laughs>
Şimdi bu resimdeki hayvana iyi bakın. Sizce kime benziyor?
Tamam arkadaşım, bu resim bana benziyor. Sen buradan nereye varacaksın ya? Ömrümüzü yedin, vallahi ömrümüzü yedin.
Asıl sen benim ömrümü yedin köpek. Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum. Ama sonunda seni de buldum.
Hocam benle arkadaş arasında nasıl bir bağ kurdunuz bilmiyorum ama... yani şunu söyleyeyim, biz reenkarnasyona inanan bir toplum değiliz.
Nereye kaçıyorsun lan yavşak?
Hocam gidilmeyecek gibi değil ki atmosfer. Artık buradan hayırlısı neresiyse oraya gidiyorum.
Ne yapıyorsun sen orada sersem?
Ne yapayım babacığım? Siz kendi tipinizin farkında değilsiniz galiba.
Bunu mu arıyorsun? Gel de al.
Hocam sorun komisyonsa ben kendi payımı hemen geri iade ederim.
Ne oluyor lan? Evin bütün ışıkları açık.
Ne olmuyor ki Tamer Bey, ne olmuyor ki? Çabuk gel benimle, çabuk gel.
Dur lan dur. Yedek anahtar üstünde kaldı.
Olsun üstünde kalsa daha iyi, gel benimle gel.
Seni fena kumpasa düşürmüşler genç. Hani kusura bakma da adamın derdi yengeye tıklamak. Ay yengenin de suçu yok değil yani, var, var, var yani.
Sebo! Sebo! Koş oğlum koş. Çok fena abi, çok fena. Niye kaçtın lan? Demet Hanım'ı kaçırdın.
Bu kim lan? Tribünden mi?
Yok abi, tribün deplasmanda. Bu ipnenin önde gideni. Pezevenk bu. Abi gel ben sana anlatacağım Allah'ın seversen gel.
Ya neyi anlatacaksın? Çekiştirip durma kolumdan be.
Abi gel evde ben sana anlatacağım her şeyi ya.
Çok kızdıysan git çiftleş. Götlek.
Gel Tamer abi gel.
Bu ne lan? Manda çiftliği mi kurdunuz buraya? Endercik mi dedi bu?
Tamer Bey, şimdi sen Balıkesir'deyken Ertan sizi aradı ya.
He.
Şimdi Ertan konağa çok güzel bir para sattı. Parayı da peşin aldı.
Lan oğlum orasını anladım. Ama evi hırlıya mı verdiniz, hırsıza mı verdiniz onu anlayamadım.
Tamam oraya geleceğim ben şimdi, tamam.
Bir an evvel gel. Yoksa ben senin gözüne geliyorum. Bana bak. Bu evi bekara mı verdiniz, öğrenciye mi verdiniz?
Şimdi bu bekarla öğrenciyle ne alakası var Allah'ını seversen?
Doğru. Bu öğrenci bağırması değil. Job girmiş adam bağırması. Ertan nerede?
Hoş geldiniz babacığım. Buradayım.
Sen ne hayatsın lan? Anlat bakalım.
Bak abi. Mahir Beylerin konağa zengin müşteri çıktı. Adam pakete trink sayıyor abicim. E babam da vekaleti bana bırakmıştı.
Ay senin vekaletine sıçayım Ertan.
Peki nasıl bir adam lan bu?
Tamer Bey, adam kuş olup uçuyor. Öyle bir bağırıyor ki sanırsın böyle mandanın taşağını sıkıyorlar.
Bu sefer de Fuat dedi ha. Dur ben gidip şuna bir bakayım geleyim.
Dur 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 baba dur gitme. Gözünü seveyim gitme.
Tamer Bey, adam mahluk gibi bir şey. Tuttuğunu ısırıyor, kanını içiyor, şarap bardağıyla.
Ben onu şarap çanağına sıçarım ha. Verin pezevengi kaparosunu, siktir olsun gitsin lan. İki gün Balıkesir'e gittim, evin içine ettiniz ulan hıyar ağaları. Kim ulan bu Fuat? Kim ulan bu Endercik? Kim ulan bu hıyar ağaları?
Neyse abi. Bu salak konağı bırakınca ben de müşteriye yardımcı olayım dedim. Ama nereden bilecektim başımıza bunların geleceğini? Emilmedik yerimiz kalmadı abi. Bak.
Püh! Yiyişiyorsunuz mu lan siz?
Nereden çıkarttın abi içmeyi? Adam kan emiyor, kan. Adam bana tılsım etti diyorum. Büyü yaptı ya. İsmime de Anderson diyor.
Elderson. Oo güzel.
Tamer Bey bana da sürekli Sebastian, Sebastian diye bağırıyordu ama bir türlü tılsımlayamadı beni.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi büyü yapılan adam yerinden kımıldayamaz. Bana göre. Bence bu başka numaralar çeviriyor ha.
Kaşika. Yüreğim kaldıramaz. Dayanamam.
Buyur buradan yok.
Tamam lan, işte Ertan. Ertan.
Bunun derdi Kaşika'yı bafilemek. Ölürüm ben.
Kaşika. Kaşika uyansana ne olur.
Kaşika mı? Kaşika diye isim mi olur? Ne koyayım?
Kaşika.
Bunun yerine bir tane Rus alaydın ya yanına. Biz de nasiplenirdik. Bu ne be?
Oğlum bu adam sapık sapık. Sen de dost canlısı zannettin ha? Salak.
Lan oğlum, bu kadar üzülme. Gider kızı isteriz anasından babasından. Baban böyle günler için var.
Tamer abi, kız Filipinli.
Ha. Olsun. Filipinli mi? Baba.
Sebo.
Arkadaşlar ben bir eve gidip geliyorum.
Tamer abi nereye gidiyorsun Allah'ını seversen ya? Çocuğun psikolojisi bozuldu, görmüyor musun ya?
Görüyorum. Çocukluğu mu kalmış lan bunun?
Baba! Bir vampirle başka bir vampir başa çıkabilir baba.
Sen vampir olmuşsun işte pezevenk. Git ısır adamı.
Uşağı oldum diyorum ya. Baksana şu halime. Bu saatten sonra ben ona hiçbir şey yapamam.
Olmaz bu olmaz. Peki ne yapacağız lan?
Ah!
Hadi oğlum dönüşeceksen dönüş artık.
Hoppa!
Buyur. Olmadı işte.
Nasıl olmadı ya? İki tane diş işte.
Lan dünyanın neresinde görülmüş? Dedikten sonra vampir olmak.
Neyse genç. Benden size fayda yok. Ben size adresi vereyim. En iyisi Kenan abime bir gidip sorun. Bu işi çözse çözse o çözer.
Kenan abi kim abi?
Görünce anlarsın kim olduğunu.
Kan içmem lazım. Kan içmem lazım.
Sonunda gerçek Kenan'ı buldular. Kenan onlar için büyük bir sürpriz oldu. Kenan, Şarapçı Cevdet'in ikiziydi ve orijinal deliydi.
Şimdi teorik olarak bu adam bir vampir diyorsunuz öyle mi? Seni ısırdı. İt gibi seni kullanıyor öyle mi? Ver dese verecek.
Evet abi. Aynen öyle durumdayım. Anderson diyor bana ya. Eyvallah çekiyorum sürekli adama.
Bağırma lan! Yukarıda yengen uyuyor.
Pardon abi.
Abi bana da Sebastian diyor. Bana benzeyen birinin resmini gösterdi. Adam kahramanmış neymiş. İntikam almak için ta buralara kadar gelmiş.
Siktir lan! Bir kahramanın sana benziyor olması tarihin bir ayıbıdır be! Diyelim ki hikayen doğru. O zaman önce Anderson'ı kurtaracağız. Tecrübelerime göre Anderson'ın içine vampir girmiş. Temiz kan bulacağız. Sen koş arkadaşına temiz kan bul. Yoksa başımıza iş alırız ona göre.
Abi ben bu saatte temiz kan nereden bulacağım?
Hastaneye git, postaneye git, Kızılay'a git, meyhaneye git, eczaneye git. Kendin ver, git bul.
Hadi. Hadi, hadi git. Hadi git lütfen hadi.
Hadi sen kanını Ertan ya. 3 kuruş komisyon alacağım diye şu düştüğüm duruma bak.
Delikanlı. Kamçıyı bırak. Belki lazım olur.
Abi, kamçı niye?
Sebo kan arıyordu. Ama can da verebilirdi.
He, bu arada Ateş abiye bu salağı 100 metreden fark ettiğimi alt yazı şeklinde ileteceğim.
Lan oğlum, lan oğlum. 50 kiloluk vitaminsizle mi oynuyorsun? Aç köpek.
Lan koca götlü penguenler. Ateş abi sizi çağırıyor.
Gel sen de. Yürü. Buraya, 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 gel buraya, buraya.
32 yaşındayım ama hayatım film gibi benim. Çocukluğum yoklukla geçti. Bir ekmeği dört kardeş paylaşır. Bir odada anamlarla beraber altı kişi yatardık. Zavallı babam. Bizi doyuracak diye ırgat gibi çalıştı. Sonra bir sabah cesedini getirdiler eve. Gece karanlıkta logar kapağının açık olduğunu fark etmemiş, poseptiğe düşmüştü. Boktan bir hayat, bokun içinde boğularak sona erdi. 16 yaşına gelmiştim. Mahalledeki Nalbur Rıza amcanın yanına işe başlamıştım. Bir gün Rıza amca dükkana sarhoş geldi. Ve bana bütün gerçeği anlattı. Zuhal ablam kerhanede çalışıyormuş. Rıza amca da haftada 2 kere ona gidiyormuş. Ablam Rıza amcadan para almadığı için işe almış beni. O an dükkanda ilk vurduğum keserle kafasını patlattım Rıza amcanın. Yaşım küçük olduğu için çocuk mahkemesinde yargılandım. 24 sene aldım. Rahşan affıyla yarıya inen cezam, taş atan çocuklar yasasıyla hepten hiç oldu. Neyse. O zamanlardan geriye kalan tek şey dürüstlüğüm ve vicdanım.
Nerede bir garip görsem, nerede bir gariban görsem hemen oradayım. Nerede yoksul görsem, yoksulluk görsem anında oradayım. Nerede çaresiz görsem hemen yanındayım. Ama parayla aslanım, fırsatçıyım ben. İşim bu benim. Zenginin dostu, fakirin düşmanıyım yani. <laughs> Benim işim senin gibi yaşadığını zannedenlerden böbreği, ciğeri alıp parası olana vermek. Ne üretiyorsunuz? Hiç. Niye yaşayasınız ki? Geberin amına koyayım. Ne yapacaksın lan kanı bu saatte?
Beyim insaniyet namına lazımdı da. Eğer kan varsa ben alayım gideyim. Zamanınızı da almayayım.
Kes lan! Sigara içiyor mu lan sen? İçki, esrar.
Yok beyim estağfurullah. İşim olmaz benim.
Kaç kilosun lan sen?
55 kiloyum beyim.
Şunu şöyle uzatın bakayım.
<laughs> Ya yapmayın.
Kapıla.
Ya bırakın gideyim ya.
Şırınga.
Şeref mi?
Dön arkanı, dön. Göt yukarı bakacak. Bu ne lan? Bu ne lan? İğne de batmaz buna.
Beyim yapmayın. Bu konu değil beyim.
Lan! Bırakın lan çocuğu!
Cevdet abi.
Genç, geç arkama. Genç, göt kısmetten çıkınca Cevdet abin bedelsiz yardıma koşar.
Ben kanları alayım.
Hadi gidelim genç.